Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Analytics 4 eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Google Analytics 4 ile sitemizde yapılan harici bağlantı tıklamalarını nasıl takip edebiliriz ve bu tıklamaların hangi URL'lere ait olduğunu nasıl raporlayabiliriz konusuna değineceğiz. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda Google Analytics 4 eğitim serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğitim serisinin bu videosunda Google Analytics üzerinden sitemizde gerçekleştirilen harici bağlantı tıklamalarını nasıl takip edebiliriz konusuna değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kullanıcılar sitemizi terk ederken harici bir bağlantıya tıklayabilir ya da farklı bir eylemle pencereyi kapatarak sitemizden, sayfalarımızdan ayrılabilir. Eğer kullanıcılar sitemizde yer alan harici bir bağlantıya tıklayarak sayfalarımızı, sitelerimizi terk ediyorlar ise bu bağlantıları takip etmenin ve raporlamanın kolay bir yolu var. Bunun için Google Analytics hesabımıza giriş yapıyoruz. Analytics hesabımıza giriş yaptıktan sonra ilk olarak yönetici panelini ziyaret edeceğiz. Yönetici paneline tıklıyoruz. Yönetici panelimiz içerisinde yer alan veri akışlarına tıklıyoruz arkadaşlar. Veri akışları içerisindeki data stream'imize, yani veri akışımıza tıklayacağız ve kullanmış olduğumuz akışı açacağız. Daha sonra buradaki geliştirilmiş ölçüm alanında ayarlara tıklayalım ve ayarlar içerisindeki giden tıklamaların aktif olduğundan emin olalım arkadaşlar. Giden tıklamalar sitemizde yapılan harici bağlantı tıklamalarını bizlere toplayacak olan default bir eventtir. Eğer bunu açmaz iseniz bu bağlantıları toplamayacaktır. Açarsanız ise default olarak yeni Google Analytics'in özelliği ile sizlere toplamaya başlayacaktır. Bunu aktif ettiğimizden emin olduktan sonra kaydede tıklıyoruz arkadaşlar. Eğer bu sizde daha önce açık değilse sitenizde aktif ettikten sonra 24 saat ya da 48 saat geçmesini beklemekte fayda var. Çünkü data toplamamız gerekecek. Daha sonra aktif ettiğimizden emin olduktan ve verilerimizin toplanmasından emin olduktan sonra raporlarımıza giriyoruz. Raporlar içerisindeki etkileşim alanına tıklıyoruz arkadaşlar. Etkileşim içerisinde yer alan etkinliklere giriş yapacağız. Etkinliklerinizin içerisinde yer alan click default olarak gelen bir eventtir ve sitenizde yapılan harici tıklamaları sizlere ifade eder. Yani buradaki click eventinin yanındaki etkinlik sayısı siteniz içerisinde gerçekleştirilen harici tıklamaları sizlere ifade etmektedir. Buna tıkladığınız zaman detayına da inebiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak burada kullanıcı hangi siteye gitmiş? Kullanıcılarımızın Yüzde kaçı bir harici tıklama gerçekleştirmiş, bunları maalesef göremiyoruz. Daha detaylı bir raporlama için keşfet ya da explore kısmına gireceğiz. Buradan yeni bir yol oluşturacağız arkadaşlar. Yeni bir keşif başlatacağız. Buraya girdikten sonra artık harici bağlantılarımıza dair daha derin, daha detaylı veriler elde edebileceğiz. Bunun için boyutlara tıklıyoruz. Yeni boyutlarımızı eklemeye başlayacağız. İlk ekleyeceğimiz boyut etkinlik adı olacak. Etkinlik adımızı seçtik. Daha sonra ise bağlantı URL'ini seçiyoruz ve içe aktar diyoruz. Metrik ekleme kısmına geliyoruz. Metrik ekleme kısmımızda etkinlik yazacağız ve etkinlik sayısını seçeceğiz. Daha sonra toplam yazacağız ve toplam kullanıcı sayımımızı da buradan seçeceğiz. İçe aktar deyip raporumuzu entegre edeceğiz arkadaşlar. Raporumuzu oluşturmak için bağlantı URL'ini satırlara ekliyoruz. Daha sonra etkinlik sayısı ve toplam kullanıcı sayısını da değerler altına hemen üstlerine çift tıklayarak ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi toplam etkinlik sayısı 7990 ve dış bağlantıların tıklaması da karşımıza çıkıyor. Ancak bu toplam etkinlik sayısı klikten bağımsız bir sayı. Bunun için bir filtre ortaya koyacağız. Hemen filtreler alanına giriyoruz. Filtrelerimize etkinlik adını sürükleyeceğiz. Eşleşme türünü tam eşleşme seçeceğiz ve click eventini burada hedefleyeceğiz arkadaşlar. Click yazıyoruz. Uygula diyoruz. Bu sayede de raporumuz sadece click eventinde yaşanan değişimleri bizlere gösterecek. Evet, gördüğünüz gibi harici bağlantılarımızı ifade eden click etkinlik sayısının 214 olduğunu görebiliyoruz ve bu etkinliğin 142 kişi tarafından gerçekleştirildiğini tespit edebiliyoruz. Ayrıca sitemizde gerçekleştirilen tıklamaların hangi web adresine gönderildiğini de buradan tespit edebiliyoruz ve bu sayede de harici bağlantıları görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu videomuzda Google Analytics 4'ün özelliklerinden bir tanesi olan harici tıklamaları nasıl takip edebileceğimiz ve nasıl raporlayabileceğimiz konusuna değinmeye çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, kanalımızda yer alan Google Analytics 4, Google Search Console, Google Tag Manager, Google Data Studio ve webten veri kazıma serilerimize de göz atmayı unutmayın. Ayrıca aynı eğitim serilerimizi Udemy üzerinde de bulabilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.